Merhaba arkadaşlar. Önceki videolarımızda 6. ünitenin konularını işlemiştik. Şimdi bu dersimizde bazı sorular çözelim ve teknikleri öğrenelim. Evet, başlayalım. Diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. Why don't we go rafting this weekend? Neden biz rafting'e bu hafta sonu gitmiyoruz? Cevap verecek kişi "It's more exciting" diyor. Dikkat ederseniz it diye bir şey kullanmış. Tekil bir şeyden bahsediyor. Hemen bakalım. I hate extreme sports. Extreme spor dediği şey tehlikeli sporlar. Dikkat ederseniz burada çoğulluk var. Çoğul tekil. Uyuşmadığı için otomatikman bunu eliyoruz. I enjoy being on water. Suda olmayı tercih ederim. Ama rafting'e karşı başka bir şeyden bahsetmesi lazım. Çünkü ben onu daha eğlenceli, heyecan verici diye buluyorum diyor. O zaman bu da olmaz. I would rather go hang gliding. Hang gliding'e yani planörle uçmayı tercih ederim diyor. Olabilir çünkü farklı bir aktivitedir. I prefer outdoor activities. Dış mekan aktivitelerini tercih ederim. Dikkat ederseniz burada çoğulluk var ama burada tekil devam ediyor. Bu da uyuşmadığına göre doğru cevap C şıkkıdır. Diğer sorumuza bakalım. Verilen cümleyle aynı anlama gelen seçeneği işaretleyiniz. I prefer staying at home to going out at night. Dikkat ederseniz prefer'den sonra kullanılan fiil ing eki almış. O zaman istenen şey nedir? Evde kalmasıdır. Dışarı gece çıkmaktansa evde kalmayı tercih ederim. Hangisi daha yakın anlamdadır? Bakalım. I would rather go out at night than stay at home. Burada tercih ettiği şey gece dışarı çıkmaktır. Ama evde kalmayı tercih ediyor. A şıkkı olamaz. I don't like staying at home at nights. Geceleri evde kalmayı sevmem. Dikkat ederseniz evde kalmayı sevmem. Ama burada sevdiğin, tercih ettiğinden bahsediyor. B de olmaz. I would rather stay at home than go out at night. Geceleri dışarı çıkmaktansa evde kalmayı tercih ederim. Olabilir. I like going out at nights. Geceleri dışarı çıkmayı severim ama evde kalmayı istiyordu. Bu da olmaz. O zaman doğru cevap C şıkkıdır. Hemen diğer sorumuza bakalım. Diyaloğu tamamlayan seçeneği işaretleyiniz. What's your extreme sport for you? Evet, tehlikeli spor nedir diye soruyor. O da bungee jumping'tir. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey dangerous, tehlikeli fiilinin birçok şekli kullanılmış. Senin için en tehlikeli spor. Buraya en tehlikeli diye bir şey kullanmamız lazım. En anlamına gelen kullanım ise the most dangerous. Buradaki the most en anlamına geliyor. O zaman doğru cevap D şıkkıdır. Cümleyi tamamlayan doğru seçeneği işaretleyiniz. Kayaking is than canoeing. Dikkat ederseniz burada kayaking yani kayıkla gezmeyi kanoya tercih ediyor. Burada than var. Dikkat edin arkadaşlar. Karşılaştırmalarda biz ne kullanıyorduk? Eğer bir veya iki heceli ise er takısı koyuyorduk ve arkasına than kullanıyorduk. Eğer iki ve ikiden fazla heceli ise biz sıfatın önüne more, arkasına da than kullanıyorduk. O zaman burada Hangisi olabilir? Şıklara baktığımız zaman doğru cevap more embarrassing, yani B şıkkıdır. Yedinci soru, cümleyi tamamlayan doğru seçeneği işaretleyiniz. Hemen bakalım. I think hang gliding is, yani planörle uçma gerçekten, kendi fikrini söylüyor arkadaşlar. Dikkat edin. Burada hiçbir karşılaştırma yok. O zaman karşılaştırma olabilecek cümleleri hemen burada eleyelim. Bakın than var, eledim. The most en var. Yine süperlatif, yani üstünlük bildiriyor. Bu da olamaz. More karşılaştırma oluyor. Arkasından than de gelebilir ama gelmeyebilir ama burada olamaz çünkü kendi fikrini söylüyor. O zaman doğru cevap A şıkkıdır. Yani büyüleyici, harika anlamına gelir. 8. soru. Cümleyi tamamlayan doğru seçeneği işaretleyiniz. I skateboarding to parasailing. Çok hemen yapabileceğiniz bir soru. Pratik bir sorudur. Hemen baktığınız zaman burada to kullanılmış. To'da biz ne kullanıyorduk hatırlarsanız? Prefer'ı kullanıyorduk. Doğru cevap A şıkkı. Doğru olan seçeneği işaretleyiniz. I would rather than. Dikkat ederseniz would rather'ın kullanımı ile ilgili bir soru bu. Would rather'dan sonra gelen fiilimiz nasıl olmak zorundaydı arkadaşlar? Hatırlayın. Yalın halde olmak zorundaydı. Yalın halde ama ing eki almış, yanlış. Ing eki almış, yanlış. Yalın hale olabilir. Ing eki almış, yalın hale. Her ikisinde yalın halde olması gerekiyor. Bunu da eledik. O zaman doğru cevap C şıkkıdır. Evet, 10. soru. 10. soruda hangisi doğrudur diye soruyor. Tabloya göre tablo okuma sorusudur. Hemen baktığımız zaman Mary would rather go kayaking than caving. Mary kayaking, yani kayaking sporunu caving'e tercih eder. Baktığınız zaman tercih ediyor mu? Hayır, tercih etmiyor. Kayağı caving'e tercih etmiyor. Tam tersi, eledik. Mary prefers cycling to caving. Mary bisiklet sürmeyi caving'e tercih ediyor. Bakalım bisiklet sürmeyi caving'e tercih ediyor mu? Hayır, ikisini de sevmiyor. Eledik. Melissa prefers kayaking to diving. Melissa kayaking'i, yani kayıkla gitmeyi dalmaya tercih eder. Hemen bakalım Melissa kayaking'i dalmaya, diving nerede? Hemen bakalım, tercih eder. Olabilir. Tercih ettiği şey kayaking olabilir. Mary would rather go caving than diving. Caving'i diving'e tercih eder. Dikkat edin, her zaman ilk söylediğini tercih ediyor. Dikkat edin. Would rather'dan sonra ne kullanılmış? Kayaking. Kayaking'i, yani kayığı diving, dalmaya tercih eder. Hayır, tam tersi, tercih etmiyor. Bu da yanlış. O zaman doğru cevap C şıkkıdır arkadaşlar.
Hemen 11. soruya bakalım. Diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. It's a good idea. Dikkat edin, iyi bir fikir. It's necessary. Gerekli. When we get injured. Yaralandığımız zaman gereklidir diyor. Burada yalın bir ifade var. Tekillik var. Bakalım. What about going base jumping? Base jumping yapmaya, yani paraşütle yüksekten atlamaya ne dersin? İyi bir fikir. O gereklidir. Olamaz. Do you think extreme sports are dangerous? Tehlikeli sporların tehlikeli olduğunu düşünüyor musun? İyi bir fikir, gereklidir. Olmaz. Do we need any special equipment? Özel ekipmanlara ihtiyacımız var mı? İyi bir fikir, gereklidir. Olmaz. Shall we take a first aid kit? First aid kit, ilk yardım çantası. Alalım mı? İyi bir fikir, gerekli. Yaralandığımız zaman gerekli. O zaman doğru cevap D şıkkıdır. 12. soru. Diyalogda boş bırakılan yere uygun düşen seçeneği işaretleyiniz. What do you prefer doing on winter holidays? Kış tatillerinde ne yapmayı tercih edersin? I prefer ice climbing. Buzda tırmanmayı, to skiing, kayak yapmayı tercih ederim. Tercih ettiği şeye dikkat edin. Ice climbing. Çünkü kendi fikrini söylemesi lazım. It's an outdoor activity. Dış mekan aktivitesidir. Hayır, ikisi de aynı şekilde dış mekandır. Olamaz. I'm a skiing expert. Ben kayak uzmanıyım, ustasıyım. Ama burada tercih ettiği şey skiing değildi. Yanlış. I really enjoy skiing. Gerçekten kayak yapmaktan hoşlanıyorum ama ice climbing hoşlanıyordu. Dikkat edin, yakın olandı. Bu da gitti. It's more challenging. Çünkü daha challenging, yani iddialı. Doğru cevap D şıkkıdır. Kendi fikrini söylüyor arkadaşlar. Dikkat edin burada. Evet, 13. soru. Verilen metinde hangi aktiviteden bahsedilmemiştir? Soru köküne dikkat edin. Bahsedilmemiştir. Başlayalım. Last weekend I was in Nevşehir. Geçen hafta sonu Nevşehir'deydim. I visited my uncle. Amcamı ziyaret ettim. Geçmiş zamanda. And we had a lot of exciting activities. Heyecan verici aktiviteler yaptık. Şimdi nelerdir bakalım. On Saturday, cumartesi günü, we went trekking in Ihlara Valley. Dikkat edin, ilk aktivitemiz neymiş? Trekking, dağ yürüyüşü. Hangi seçenekte var? B seçeneği. O zaman bahsedilmiştir. Bu olamaz. On Sunday, pazar günü, we took a balloon tour in Ürgüp. Ne yaptık diyor? Balon turuna katıldık. Hangi şıkta var? D şıkkı. Olamaz. And went cycling. Bisiklet sürmeye gittik. Hangi şıkta var arkadaşlar? A şıkkında var. It was amazing. Harikaydı. İnanılmazdı diyor. I took a lot of pictures. Çok resim. Take photo picture. Resim çekmek. Çok resim çektim. O zaman burada bahsedilmeyen şık arkadaşlar C şıkkıdır. Bol bol soru çözmek faydalıdır. Sizin için her zaman soru çözmenin avantajlı olduğunu düşünüyorum. İleriki videolarımı takip ederseniz bununla ilgili bol bol alıştırma yapmaya devam edeceğiz. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.